Sağlıklı yaşam denince aklınıza ilk ne geliyor? Beslenme, egzersiz, değil mi?
Evet, genelde öyle.
Ama size bir soru. Sosyal ilişkileriniz, yani arkadaşlıklarınız, ailenizle bağlarınız, bunlar sağlığınız için ne kadar önemli olabilir?
İyi bir soru.
Bugün işte tam bu konuya odaklanıyoruz. Elimizdeki kaynak Sinan Canan'ın İnsanın Fabrika Ayarları kitabından bir bölüm, İFA 3. Ve diyor ki bu sosyal bağlar var ya, belki de diyetinizden, sporunuzdan bile daha kritik olabilir sağlığınız için.
Evet.
Çoğu zaman göz ardı ettiğimiz bir şey aslında. Gelin nedenini birlikte biraz deşelim.
Kesinlikle. Bu bölümde yazarın temel tezi şu, insan, hani fabrika ayarları diyoruz ya, işte o ayarlara göre sosyal bir canlı. Bu sadece böyle olsa iyi olur türünden bir şey değil.
Yani bir zorunluluk mu?
Aynen öyle. Hayatta kalmamız için bir zorunluluk. Yalnızlık meselesi var mesela. Kaynak diyor ki, yalnızlık sadece can sıkmakla kalmaz, bildiğiniz ömrü kısaltabilir, hatta fiziksel hastalıklara bile yol açabilir.
Vay canına.
Bu yüzden neden başkalarına bu kadar derinden muhtaç olduğumuzu ve bunun biyolojimizdeki kökenlerini anlamaya çalışacağız sizinle birlikte.
Tamam, o zaman ilk sorum şu, neden? Yani neden bu kadar sosyal olmak zorundayız? Kitapta şeyden bahsediyor sanırım, hani tek başımıza aslında ne kadar zayıf olduğumuzdan.
Evet ama sosyal becerilerimiz sayesinde nasıl baskın bir türe dönüştüğümüzden.
Aynen.
Şöyle bir düşünelim mi? Kendinizi tamamen yapayalnız bir adada hayal edin. Yani tüm teknik bilgiye, her şeye sahipsiniz diyelim ama başka hiç kimse yok. Ne kadar dayanırdınız? Muhtemelen çok kısa sürede yani psikolojik olarak ciddi zorlanırdınız. Çünkü biyolojimiz resmen başkalarıyla bir arada olmaya programlanmış. Yalnız kalma fikri bile o yüzden içgüdüsel bir rahatsızlık veriyor bize.
Bu rahatsızlık, yani bir nevi temel endişe hali, anksiyete dediğimiz şey. Kaynağa göre zaten doğalımızda var olan bir şey.
Evet, bir temel ayar gibi.
Ve sürekli başkalarının onayına, desteğine yani empatiye ihtiyaç duyuyoruz. Şey örneği ilginçti kitapta, hani üzgünken hüzünlü müzik dinleriz ya.
Evet.
Bu bile aslında belki de o besteciyle ya da o şarkıyı dinleyen başkalarıyla bir duygudaşlık kurma, yalnız değilim hissini arama ihtiyacı olabilir mi?
Çok güzel bir nokta bu. O anlaşılma ihtiyacının ne kadar derinlere işlediğini gösteriyor. Ve bu bağımlılık sadece duygusal bir şey de değil, tamamen pratik. Yani yiyeceğimiz yemekten, oturduğumuz eve, kullandığımız teknolojiden bilgiye kadar.
Her şey için başkalarına bağlıyız.
Kesinlikle her şey için başkalarına muhtacız. Bu da bizi ister istemez sosyal beceriler geliştirmeye ve o anlık dürtülerimizi, hırslarımızı kontrol etmeye itiyor. Toplum içinde yaşamanın kuralı bu.
Peki, Biyolojimiz bu sosyal olma zorunluluğunu nasıl destekliyor? Hani kaynakta günlük ritüellerden falan bahsediyordu, değil mi? İşte el sıkışmak, nasılsınız diye sormak gibi. Bunlar boşuna değil anlaşılan.
Hiç boşuna değil. Çok basit görünüyorlar ama aslında bilinç dışı düzeyde sürekli bir bilgi alışverişi var orada. Karşımızdakini tarıyoruz, güvenilir mi değil mi anlamaya çalışıyoruz. Ve tabii meşhur oksitosin hormonu.
Aa evet, aşk hormonu diyorlar.
Sadece o değil. Yani evet doğumda, emzirmede çok önemli ama samimi bir sohbette, içten bir tokalaşmada, hatta bir takım olarak bir başarı kazandığımızda bile salgılanıyor. Bizi kelimenin tam anlamıyla biyokimyasal olarak birbirimize bağlıyor. Tutkal gibi adeta.
Kitaptaki en şaşırtıcı bilgilerden biri de gülümsemeyle ilgiliydi. Yani bir gülümsemenin beyinde yarattığı o ödül hissi binlerce çikolata yemekle veya ciddi para kazanmakla eşdeğer olabilirmiş. İnanılmaz yani.
Evet, bu gerçekten çarpıcı bir bulgu. Ama evrimsel açıklaması çok mantıklı. Düşünün, yüz binlerce yıl önce size gülümseyen bir yabancı.
Ne anlama geliyordu?
Şu anlama geliyordu. Ben tehdit değilim, sana zarar vermeyeceğim, işbirliğine açığım. Bu, o dönemde hayatta kalma şansını inanılmaz arttıran bir sinyaldi. Beynimizdeki ödül mekanizmasının buna bu kadar güçlü tepki vermesi bu yüzden. Güven sinyali her şeyden değerliydi.
Anladım. Yani evrimsel süreçte işbirliği yapabilenler, bir gruba ait hissedenler, yani kitapta dediği gibi prososyal olanlar,
Evet, daha toplum yanlısı, işbirlikçi olanlar.
onlar hayatta kalma ve neslini devam ettirme konusunda daha avantajlıydı. Hani antisosyal tipler de var tabii, çeşitlilik için belki ama.
Ama ana akım baskın olan her zaman sosyal uyum yönünde olmuş, kültürel evrimimiz de bunu desteklemiş zaten. Yasalar, gelenekler, normlar hep bu sosyal yapıyı korumak ve güçlendirmek için var.
Ve bu ihtiyaç doğar doğmaz başlıyor anladığım kadarıyla. Bir bebeğin beyin gelişimi için bile sıcak, sevgi dolu bir sosyal çevre kritik.
Kesinlikle. Yani doğuştan gelen bir sürü mekanizma var bunu destekleyen. Annedeki o oksitosin prolaktin salgıları, bebeklerin o sevimli görünümü, hani büyük kafa oranı falan.
Evet, o yuvarlak hatlar.
Aynen. Bebeklerin ilgi çekme yetenekleri, yüz ifadelerini taklit etmeleri, ayna nöronlar, hepsi bağ kurmayı garantilemek için tasarlanmış sanki.
Peki bu sadece bebeklik, çocukluk meselesi mi yoksa hayat boyu devam eden bir ihtiyaç mı? Görülme, tanınma, anlaşılma, sevilme ihtiyacı.
Kesinlikle hayat boyu bunlar temel insani ihtiyaçlarımız.
Kaynak bir de şuna dikkat çekiyor. İnsan beyninin asıl işi sadece IQ testlerinde ölçülen türden bir zeka değil.
Nedir peki asıl işi?
Asıl işi karmaşık ve belirsiz sosyal sorunlara yaratıcı çözümler bulmak ve bu yetenek en iyi zengin sosyal ve duygusal alışverişle gelişiyor. Yani pahalı oyuncaklardan ziyade o insani temas, o etkileşim çok daha önemli.
Hikayelerin gücüne de değinilmişti. İnsan zihninin anlamı hep hikayeler üzerinden kurduğu, aile, millet gibi soyut ama güçlü sosyal yapıları mümkün kılan şeyin de bu paylaşılan hikayeler olduğu söyleniyor.
Çok doğru. Kim olduğumuz, neye inandığımız, nasıl davrandığımız büyük ölçüde kendimize ve birbirimize anlattığımız bu hikayelere bağlı. İlk ilişkilerimiz, özellikle bize bakım verenlerle kurduğumuz bağlar, dünyaya bakışımızı şekillendiriyor.
Peki ya olumsuz deneyimler? Güvensiz bağlanma falan gibi.
Onlar tabii ki zorlayıcı. Ama kaynak diyor ki bunların farkına varırsak bunları aşabiliriz. Hatta kişisel gelişim için bir fırsata bile dönüşebilirler. Yani öyle dikensiz gül bahçesi gibi bir geçmiş aramak yerine zorlukların bizi daha dayanıklı kıldığını kabul etmek daha gerçekçi bir bakış açısı.
Çok mantıklı. Son olarak kitap temel motivasyonumuzun kaynağına iniyor. Hani o mağara duvarlarına çizilen ilk resimler bile.
Evet, ne anlatıyor bize?
Aslında hep başkalarına bir mesaj bırakma, ben buradaydım deme, görülme, bir iz bırakma arzusu var gibi değil mi?
Öyle görünüyor, evet. Hayatımızdaki neredeyse tüm anlamın ve sorunların merkezinde hep diğer insanlar var. Onlarsız bir yaşam düşününce oldukça anlamsız, hatta yaşadığımız o kötü ilişkiler, olumsuz deneyimler bile bize bir şeyler öğretiyor.
Çok anlamsız kalıyor.
Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu gösteren değerli dersler aslında. Kaynak son olarak şunu vurguluyor. Doğayı bilinçli olarak bu kadar değiştirebilen tek canlı olarak biz insanlar, doğru yolu bulmak için birbirimizin rehberliğine muhtacız.
Harika bir özet oldu. Yani Sinan Canan'ın kitabındaki bu bölüm İFA 3. Şunu çok net söylüyor. Sosyal bağlantı bir lüks değil, temel bir fabrika ayarımız. Biyolojimizden psikolojimize, evrimsel geçmişimizden bugünkü davranışlarımıza kadar her şey bunu gösteriyor.
Aynen öyle.
Ve bu ihtiyacı küçümsemek, görmezden gelmek aslında kendi sağlığımızı riske atmak demek.
Çok doğru.
Peki o zaman size ve bizi dinleyenlere son bir düşünce sorusuyla bitirelim mi?
Olur, buyurun.
Günümüzün bu hiper bağlantılı dijital çağında, hani yüzlerce, binlerce sanal arkadaşımız, bağlantımız varken, acaba fabrika ayarlarımızın gerçekten özlediği o derin, anlamlı, yüz yüze sosyal zenginliği ne kadar yaşıyoruz?
Düşündürücü.
Yoksa kendimizi böyle teknolojik olarak çok gelişmiş bir yalnızlık içinde bir tür bağlantı yanılsamasıyla mı avutuyoruz? İşte bu üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru belki de.